Ve arkadaşları Ramazan'da. Çocuklar hadi yemeğe, hadi ezan okunmak, okunmak üzere çabuk. Anne birazcık daha oynayalım ne olur. Allahu Ekber. Bakın çocuklar okunmaya başladı bile. Hadi çabuk gelin. O telefon çalıyor, gidip bakayım. Alo, kimsiniz? Ha tamam, hemen sorayım ben Peter'a. Peter, çocukların arkadaşları bu gece bizde kalacakmış. Hatta bütün Ramazan. Gelsinler mi? Olur tatlım. O zaman ben onları almaya gidiyorum. Birlikte sofraya oturalım. Tamam. Hoş geldiniz Zeytin ve Peynir. Hoş bulduk Peter teyze. Çocuklar bakın kim geldi. Aa, Zeytin ve Peynir. Hadi gelin. Yemeğimizi yiyelim, sonra uyuyalım, sonra sahura kalkalım da yarın oruç tutalım, tamam mı çocuklarım? Tamam. Zeytin ve peynir, siz de tutacak mısınız? Evet, bakacağız. Ay, karıştırdım Peter teyze ya. Evet, tutacağız Peter teyze. Tamam o zaman, hadi sofraya. E, ne yapıyorsunuz bakalım peynirle zeytin? İyi misiniz? İyiyiz. Hı, annen nasıl? Çok iyi. Tamam. Şimdi biz birazdan uyuyacağız, tamam? Yemeğimizi yiyelim hadi. Tamam, sonra hemen sahura kalkalım. Yarın da oruç tutalım, tamam mı? Tamam. Yemekten sonra. Arkadaşlar size Pamuk ve Karameli tanıtayım. Onlar da kim? Hu hu hu. Merhaba, ben Karamel. Hu hu. Miau, ben de Pamuk. Ne kadar tatlılarmış. Sizin evcil hayvanınız mı vardı? Evet. Hadi çocuklar, uyuma vakti. Pamuk ve Karameli de zaten kafeslerine koyacağım. Anne, niye uyuyacağız? Ee, uyuyacağız, uykumuzu almış olacağız. Sahurda öyle mıy mıy sofraya yatmak yok. Tamam o zaman. Hadi uyuyun siz de Zeytin ve Peynir. Ben onları şimdi kafeslerine koyacağım. Siz gidi yaramazlar. Oh, apar topar buraya geldik ya. Heh, yataklara yatalım hadi. Yataklara yattıktan sonra. Hmm, çok uyuduk. Ay, ben uyuyamıyorum arkadaşlar ya. Uyursunuz. Hadi uyuyoruz. Anne sen nasıl konuşuyorsun ya? Evimiz açık ya, ondan duyuyorsunuz. Tamam annişka, biz uyuduk. Sahura kalkınca. Hadi çocuklar. Tamam, geliyoruz.
Herkes geldiğine göre hadi yemeklerimizi yiyelim. Herkes uyur, sofra topran, toplanır. Ah saat kaç? Dokuz olmuş bile. Ben kalkayım. Aa, Ken. O ne var yavrucuğum zaten. Hadi kalkın. Neler oluyor aşağıda? Kızlar hadi kalkın. Hemen kalkalım. Hadi bakalım biz de kalkalım. Hadi aşağı inip birazcık oyun oynayalım. Aşağı indikten sonra herkes çok yorgundur ve Snow Leopard, yağmur ve deniz hayvanlarla Snow Leopard ise zeytin ve peynir ile yatar. King Bee ise arabasıyla oynar. Ah ya çocuklar, herkes bir şey yapıyor. Ne yapayım, ben de üstümü değiştireyim bari. Ama siz görmeyin. Evet. Evde sıkıldığım için de ayakkabılarımı çıkarttım. Peki bunları ne yapacağız? Böyle şu ayakkabı da şurada. En iyisi askıya asayım. Askıya asıp geliyorum. Evet, çantamı taktım. Şimdi saçımı tarayıp gözlüğümü takıp çıkıyorum. Küpelerimi de takabilirim belki. Çok abartmış olabilirim ama benim içimdeki ben buyum işte. Süper indirim nerelerdeydin? Şaka şaka, Trendyol'un reklamında değiliz. What? Hala kapanmamış kamera. Özür dilerim. Bir daha deniyoruz. Evet, şimdi gözlüklerimi çıkarttım, gideceğim. Ken, ben gidiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, size bunu söylemek için geldim buraya. Bugünden bu kadar. beş dakikalık bir video ama sizin için çok emek var. Ne olur beğenin. Ben olarak konuşuyorum. Ne olur beğenin video ya beğen tıklayın. Ne olur. Hadi ne olur. Sizi çok seviyorum. Beni unutmayın, olur mu? Başka videolarda yine geleceğim. Bye. Süper indirim nerelerdeydin? Tam zamanında geldim. Süper süper. <laughs> Tamam hadi bye. Bir.
Evet arkadaşlar, biz Peter konuştu, bir de ben konuşayım. Büyümüş halimle beni gördünüz. İşte uzun zamandır buluşamıyorduk gerçekten. beş dakikalık sizin için böyle güzel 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 bir video yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani şu açıklama yapayım. üç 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 yıldır gerçekten sizinle görüşemiyoruz. Evlerimizden de çıkamıyoruz biliyorum. Çok üzgünüm yani. Ama hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kutluyorum. Sizi çok seviyorum. Abone, bir dakika. Abone olun. Videoyu beğenin. Sizi çok seviyorum. Bye. Video atamadığım için üzgünüm. O aralar kardeşim de oldu bilmem ne falan, doğum günü falan derken karıştı ortalık. Neyse, görüşürüz. Ben kamerayı çevireceğim çünkü tersten yapıyorum. Ay, çok yakınmışım. Tersten yapıyorum arkadaşlar. Bye. Süper indirim, şaka şaka.